Arkadaşlar selam. Seri ve kalçadan Dirt Rally serimize devam ediyoruz. Kısa episodlar, yarışlar şeklinde olacak. Direkt başlayalım. <clears throat> Nerede kalmıştık en son? Aparatı da tamir etmedim bu arada. Yenisini bastım şöyle Baby Blue. Neyse tamir ederiz, oynarız ya. Yes bebeğim, tabii ki tamir etmek istiyoruz. Çok hızlı, daha hızlı olamayacak şekilde hızlı başlıyoruz. Abi yok. Tamam, her şeyi tamir ettik. Etmemişiz. Hemen ısınma hareketlerimizi yapalım. İspanya'nın asfalt yollarında gazlayacağız. Tutuş fazla olacak. Şimdi bu geçiş beni zorluyor genelde ya. Topraktan mopraktan, hadi bakalım. Az laf çok iş.
Starts 300, 5 right, into don't cut, 3 left tightens, into 4 right, good luck.
Let's go. Oh. <laughs> Speaker açık, hiç farkında değil.
5, 4, 3, 2, 1, go. 300, 5 right, into don't cut, 3 left tightens,
Gaz kesmeyeceğim. Gaz kesmeyeceğim.
into 4 right, into cut, 3 left, into 2 right tightens,
Gaz kesmeliyim. Gaza geldik. O kadar da tutunmuyormuş.
into 6 left, into 6 right long, opens 30, keep right into 2 left tightens,
Kötü başladık. Ama bence kapatırız farkı. Araç genel olarak çok zarar görmedi.
into 3 right, into 5 left, small cut, into 5 right long of a crest, into early 5 left of a crest, opens 50,
O pilotu pek takip etmiyorum. Ondan bunlar.
1 right long,
İyi topladık.
opens,
Köprü olmasın lütfen.
into early 4 left, opens and tightens, 4 left, very long, 80, 2 right small cut, and 3 right cut,
İnanıyorum kapatırız bu farkı. Allah Allah. Olacak iş değil ya. Hadi bari çıkalım. Hadi bari çıkalım.
3 left long tightens, keep right over 80, crest,
Müthiş zaman kaybettik ama hiçbir şey için geç değil bence.
and flat left, 150,
Bendeki bu inanç nereden geliyor ya?
6 left, 50, 4 right, open 6, extra long, tightens over crest at pole, 4 left, extra long, opens 6, 60, flat right, 50, 3 left long,
19 saniye fark var. Uçuyoruz ha.
into 5 right long, and short 4 right, 4 left long tightens, into 6 right long of a crest, slow 30, 1 right long tightens, and 3 left long, opens 100,
Kapattık biraz farkı ama sanki 3 saniye anca kapattık.
3 left long, opens and tightens, into 5 right, 30, 2 right tightens, into 6 left, into 5 right small cut, into 5 left tightens,
Bayağı kapattık.
into 5 right long, narrow, 30, 4 left, opens 6, extra long, 30, 5 right of a crest, keep left of a 30,
Ama bir ara kapatmıştık farkı bayağı.
4 right small cut,
Nasıl geri açtı o kadar ya?
into 3 left tightens, 100, 6 right, 150,
Az kaldı ya. Yetişemeyebiliriz.
6 right, 30, don't cut 3 left tightens,
Kötü başladık ama iyi devam ediyoruz.
into 4 right, very long, opens, into 5 left long,
Hadi araç be, hızlan biraz.
30,
Hafif bir tırmanış bu.
3 right long, into 4 left, extra long, opens, into 5 right, extra long, opens, into 6 left,
17 saniye fark baki.
into 6 right long, into 4 left, extra, extra long, opens, keep middle of a 30, 6 left, into 5 right, extra long, tightens, 100.
Ah be abi, o ne küçücük kayaya denk gel. Abi şaka bu, şaka ya.
6 left, into 5 right, extra long, tightens, 100.
Olaya bak ya. Gerçi hep söylüyorum yani küçücük bir kayaya yetiyor diye. Üf, yapmayacağım. Kaderime razı olacağım.
6 left, into 5 right, extra long, tightens, 100, 4 right, into 4 left long, tightens,
Arda arda çok saçma iki kazayla İspanya rallisinde podyuma veda mı ediyoruz acaba?
into 4 right, 80. Flat right of a crest, into 5 left, 40, 3 left tightens, flat right of a crest, into 5 left, 40, 3 left tightens,
Ediyoruz. Canlı canlı. 4K podyuma veda ediyoruz. Rally acayip bir oyun ya. Bir an dikkatin dağıldı mı abi?
into 3 right, into 5 left long, 50, 6 left, caution 30, 3 right tightens, open 6 long, 30, 2 left long tightens, into 3 right, tightens over finish.
Kazalar arda arda. Like this. Ne yapsak? Restart atsak mı ya? Vedo neredeydi ya bu yarışçı ruhun sabahtan beri haşat olduk. Bir drift show yapıyoruz. <laughs> Bir dakika fark yedikten sonra. Arabada yamuldu yani. Sağ farlar gitmiş. Görüyorsunuz kızgınım. Direksiyonu yumrukluyorum, koltuğu tutuşturuyorum.
That felt good, but let's check the times.
Teflon kaplama ayındır. Bayağı kötü süre. Kaçıncı stage'deydik acaba? Neyse, bir sonraki yarışta görüşürüz. Kendinize iyi bakın.